Selam, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ben süper bomba gibiyim. Ee, bu hafta sizlere herhangi bir kitaptan bahsetmeyeceğim. Ee, bildiğiniz üzere milyonere gittim. Ee, milyonerle ilgili birazcık konuşmak istiyorum. Sonra arkasında yaşadığım şeylerle ilgili bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Böyle biraz sohbetimsi bir havada geçsin istiyorum bu video. Başlığını daha hala bulamadım. Sanırım montaj yaparken bulacağım. Artık e, öncelikle milyoner performansından bahsedeyim. Milyoner performansını zaten aşağı linki bırakacağım. Ee, şimdi şöyle, bu süreçler biraz böyle değişik süreçler. Ben yarışmaya gittim. bir Kasım'da yarıştım. Ee, on dördünde yayınladılar. Zaten bana söylemişlerdi iki hafta içerisinde yayınlanacak diye. Ee, Kim Milyoner Olmak İster böyle bilgi yarışması gibi gözüküyor ama aslında bir reality show bir nevi aslında. Çünkü hani sırf böyle e, bilgi odaklı bir yarışma olsa e, daha farklı olur diye düşünüyorum. Mesela Ali İhsan Varol'un yaptığı kelime oyunu muydu? Kelime, tam hatırlayamıyorum şeyini. Orada mesela e, bu kadar böyle e, muhabbet, sohbet çok dönmüyor. Sorular tık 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 cevaplanıyor, geçiliyor. Bize girmeden öncesinde de şöyle bir şey söylediler. Yani siz konuşun istediğiniz gibi, çünkü zaten heyecandan konudan konuya atlıyorsunuz. Ee, istediğiniz gibi konuşabilirsiniz dediler. Montajda biz zaten gereksiz yerleri kesiyoruz dediler. Ben de birazcık bunu rahatlığıyla aslında e, orada konuştum. Çünkü şöyle bir durum var. Tamam, ben tiyatro oyuncusuyum. Ee, sahnelere alışığım ama orası çok başka. Gerçekten de bu bir klişe değil. Zor yani hani orada yarışmak. Çünkü karşısında Kenan İmirzalıoğlu var bir kere ve hani adam çok aslında çok tatlı, çok naif bir adam. Sana çok yardımcı oluyor. Fakat yine de orada uzun süreler bekliyorsun. Arka tarafta bekliyorsun. İşte onun makyajı var, bilmem ne falan, hani bu tarz olaylar e, çok beklediğin için otomatikman stres altında yarışıyorsun aslında. Işığıydı, bilmem kamerasıydı falan. Ee, gerçekten stres altında yarışıyorsun. Ee, o yüzden de bence orada ben çıkan artık hiç kimseye e, kötü yorum yapılmasını da istemiyorum. Ben kendim yaşadığım için yaşayan bilircilerdenim. Ee, oraya gidecek olanlara da tavsiyem, e, lütfen yorumları okumayın. Ben ilk baş böyle bir okudum, yaptım o hatayı. O yüzden insan kendini kötü hissediyor. Çünkü YouTube'undan, Instagram'ına, Facebook'undan, Twitter'ına gerçekten her ne yaparsanız yapın illaki bir linç yiyorsunuz. Ee, ben de çünkü aynı şeyi yaşadım. Ee, işte ya ne çok konuşuyorsun ablacığım diyenler oldu. Down sendromlu musun diyenler oldu.
E, bisikletine bile selam göndermiş diyenler oldu. Yani ben birazcık zaten hani YouTube videolarını izlediyseniz hani enerjik bir tipim. Ee, normal özel hayatımda da ben heyecanlı bir tipimdir zaten. Böyle sürekli heyecanlı heyecanlı anlatırım hep e, anlatacaklarımı. İzleyenlerin, beni çok iyi tanıyanların birçoğu abi zaten hani Asena'nın normal hali bu. Yalnız çok heyecanlıydın dediler. Evet, çok heyecanlıydım. Onda hemfikiriz zaten. Buradan gidecek olanlara bir tavsiyem var. Ee, şey yapsınlar. Ee, dikkatli okusunlar e, şeyi, soruları. Hani Kenan söyledikten sonra ekrandan da göz gezdirmeleri gerekiyor. Sesli soruda joker kullanırken e, orada da mesela onun belirli kriterleri var. Orada zaten saniye sayıyor. Senin arkandaki ekranı görmek gibi bir durumun söz konusu değil. Hani orada e, şey yapabilirsin, hani o önündeki ekrandan kontrol edebilirsin bunu. Soruları tekrar tekrar okumakta fayda var. Tabii kırk beş saniye kuralını unutmamak lazım. Ama bence eğlenmeye gidin gerçekten. Yani iyi hissediyorsunuz. Bunu söyleyebilirim genel olarak. Ee, şimdi ben tabii yenilerde bir kitap yazdım hani pandemi süresinde. Bunu biliyorsunuz zaten, heykel cinayetlerini. Benim amacım heykel cinayetlerini film yapmak istiyordum. Ee, hala da istiyorum zaten. Yazın çekeceğim. Şimdi bu pandemi şartlarında tabii ki e, çekim olanakları kısıtlı olacağı için e, Ağustos sonu ya da Eylül başı gibi çekmeyi düşünüyorum böyle. Havalarda böyle çok sıcak olmadan, işte böyle hani öyle tatilini bitirmiş dönmüş olabilir falan, o aralarda çekmek mantıklı geldi. Öyle bir yayın tarihi, şey çekim tarihi belirledim. Şu an oyuncu arayışı içerisindeyim. Ee, baş karakterim Hızma, e, onu buldum. Ee, diğer Jön karakterine ihtiyacım var. Şu an o galiba olmadı. Böyle e, zaten benim atölyem var, kendi atölyem. Hem yazarlık atölyesi hem tiyatro atölyesi. Oradan da arkadaşları seçtik. Ee, bir de bir planım daha var. O planımı da gerçekleştirmek istiyorum. Şimdi biz yazarlık atölyesini kurduk Yalın'la beraber. Ee, orada çok güzel dönüşler alıyoruz. Yani her hafta ayrı ayrı güzel hikayeler okuyorum arkadaşlarımdan. Ee, o hikayeler böyle yavaş yavaş gelmeye başlayınca kafamda şöyle bir şey şekillendi. Bu çok güzel hareketler, bunlar da hem yazıyorlar hem oynuyorlar ya. Biz de dedim böyle bir şey yapalım. Hem atölyemizin içerisinde e, yazıyorlar zaten. Oyunculuk da sergilenirse güzel bir tiyatro performansı olacaktır diye düşündüm. Ve böylelikle e, şu anda onun çalışmalarını da yapıyoruz. Filmle ilgili bahsedecek olursam, Ee, daha önce böyle birkaç bir deneyim olmuştu. Girişimim desem daha doğru. Girişimim olmuştu ama bu konuyla ilgili çok da böyle hakim değilim. Ee, birkaç yapımcıya da yazmayı düşünüyorum. Şeyi merak ediyorum. Bu konuyla ilgili bilgisi olanlar varsa lütfen bana mesaj atsınlar. Bu işte Blue T V, Netflix'e nasıl hani bizler de müracaat edebiliyor muyuz? Bunu çok öğrenmek istiyorum. Ee, heykel Cinayetleri filmi olsun olmasın yorumlarınızı da bekliyorum. Çünkü ben, ben kitabıma güveniyorum, hikaye kurgusuna da güveniyorum. O yüzden bunu film olmasını istiyorum. Ee, Heykel Cinayetlerini de hala okumadıysanız artık bir zahmet yani okuyuverin de bir şey yapın. Konudan da konuya atladım vallahi, ne yaptım da belli. Yani işte artık okuyun yani bir zahmet. Ee, bu şekilde şimdi e, ne söyle söyleyeceğim şeyi de unuttum ya Rabbim ya Resulallah. Ha, e, filmle ilgili olarak da oyuncu arayışımız hala devam ediyor. Lütfen auditionlarınızı bana gönderin. Oyunculuk yapmak isteyenlere söyleyeyim bunu. Auditionlarınızı bana gönderin. Bunun arasından tercih yap-, yapacağım. Ee, oyuncu koçumuz da olacak. Oyuncu koçluğu, koçlarını da belirleyeceğim. Çünkü kamera önü çok başka bir olay olduğu için oralarda çok tecrübeli değilim. Tiyatro olsa evet okey ama kamera önünde çok tecrübeli değilim. Ekran önüne nasıl yansıyıp yansımayacağına bakacağım. Bu benim için çok önemli. Bir polisiye çekmek tabii ki çok zor çünkü bunun otopsi sahnesi var, e, karakol sahnesi var. En çok zorlayan sahne beni otopsi sahneleri olacak. Çünkü hani o mekanı, dekorunu yaratmak beni zorlayacak. Kostüm, dekor, bir ton iş var. Bu konularda ilgim var, yapmak istiyorum, film seti görmek istiyorum diyenler de bana ulaşabilirler. Ee, Eylül ortasında galiba e, biz hazırlığımızı bitirip başlamış olmamız gerekecek. Yaklaşık da bir e, yirmi gün süreceğini düşünüyorum. E, yirmi gün Eskişehir'de şehir dışından gelen tüm oyuncu dostlarımız da misafirim, misafirim olacaklar benim. Beraber e, onlarla filmi çekeceğiz. E, yaklaşık bir işte yirmi kadar oyuncunun olması gerekiyor. üç sezon şeklinde yapılacak. İşte Heykel Cinayetleri birinci sezon. İkinci sezon ismi değişir mi? İsmini, dizinin ismini değiştirir miyiz orayı bilmiyorum. Engellenemeyeni yazıyorum şu an. Ee, ikinci kitapta sanırım o aralarda çıkmış olur. Ee, tekrar engellenemeyen. Şu an çünkü bu yarışmanın heyecanıyla biraz yazımı da durdurmak zorunda kaldım. Ee, Onu da bitireceğim. Piyasaya süreceğim. Ya piyasa çok kötü. Hani şu an satışlarda da sıkıntı var. Dağıtım kanallarında da sıkıntı var. Aslında herkes evde kitapta çok okunuyor ama niyeyse böyle bir e, yeni yayın evi ya da yeni kitap olduğu için belki şey de yapıyor olabilirler. Buradan da destek bekliyorum yine sizlerden. Bu şekilde e, bir e, çalışmaların içine gireceğiz. Yoğun bir süreç olacak. E, bu konuyla ilgili hepinizden desteklerinizi bekliyorum. E, artık belirli noktalarda böyle e, YouTube kanalına da ağırlık vermeyi düşünüyorum. Bir green yapacaktım ama böyle evde yer ayarlayamadım. Sadece şu an ışığımı aldım. Yani böyle bir projeler var bir sürü kafamda. Fakat böyle bir şey oldu, yarışıma girdi bir şey oldu falan. Umarım onların hepsini gerçekleştireceğiz. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.